Magazin dünyası günlerdir bu ihanet iddiasını konuşuyor. Ünlü sunucu Murat Başoğlu 14 yıllık eşine ihanet etti mi? Teknede görüntülendiği kişiyle hangi programın canlı yayınına katıldı? Yılın ihanet iddiasıyla ilgili tüm gelişmeler haberimizde izleyin.
Bodrum önce depremle, sonra silahlı saldırıyla, en sonunda da aşk kaçamağıyla sallandı. Denizin ortasında esmer güzelle samimi görüntüler sergileyen Murat Başoğlu eşi Hande Hanım'a ihanet mi etti? Peki Murat Başoğlu'nun aşk kaçamağındaki esmer güzel kim çıktı?
O zaman şu meşhur hareketleri bir görelim mi sizden?
Mehmet Bey, katılacaksınız mı?
Önce ben başlayayım isterseniz.
I don't even feel it that hot. What are you doing there?
Onların hikayesi Yeşilçam filmlerini aratmıyordu. Zengin kız fakir ünlü erkeğe aşık olmuştu.
Ver Allah, onu bana ver Allah. Bak halimden Allah. Hiçbir şey istemem senden başka.
Nitekim tüm baskılara rağmen Hande Bermek'le Murat Başoğlu 2003 yılında dünya evine girdi.
Yanına yanına, al beni yanına. Yakışırız ama çok çok.
Her şey güzel gidiyordu ünlü çiftin hayatlarında. Bunu bir erkek evlat dünyaya getirerek mutluluklarını perçinliyorlardı. Ya da herkes öyle sanıyordu. Murat Başoğlu sunuculuk ve oyunculuk işlerini bir tarafa bırakarak ticarete de atıldı. İstanbul ve Bodrum'da spor salonu açarak ünlü olmanın avantajını da kullanıp başarılı bir iş adamı imajını da çizdi.
6, 7, 8, 9, 10.
Kendisini spora adayan Murat Başoğlu, Mesut Yar'ın Burada Laf Çok adlı programında spor yüzünden evliliğinin çatırdadığını bile söylemişti.
Evliliğin sağlıklı yürümesi için bir sporu benim 6 ay bırakmam lazım. Yani 6 ay yaptığım dönemde neredeyse boşanıyordum, düşün yani.
Kurtulan evlilik, Bodrum Yalıkavak açıklarında demir atan bir teknedeki fotoğraflarla bir kez daha sallandı. Bir çocuk babası Murat Başoğlu, esmer bir güzelle adeta sarmaş dolaş objektiflere yakalandı.
Geçen yıl Bodrum'daki villasında Kenan Doğulu ile Beren Saat'i misafir eden Murat Başoğlu habercileri kapısının önünde görünce jandarmaya şikayet ederek görüntü alınmasını engellemek istemişti.
Telefon kapalı, konuşmuyorsun abi. Niye yalan yapıyorsun Kenan abi?
Hadi iyi akşamlar.
Sizi arayan kim?
Bizi arayan A, B, C. Hiç fark etmiyor.
Hayır ama biz evin önünde değiliz.
Sen hala aramış.
Ya burası halk plajı.
Halk plajı. Bir şey dediğimiz yok. Amenna.
Evet. Şimdi benim elimde kamera olmasaydı, ben burada oturuyor olsaydım o beni şikayet edebilir miydi?
Şikayet esastır. Bizim gitmememiz suçtur.
Şikayet etmene gerek yoktu bence.
Bence var. Siz geldiğinizde bana demediniz ki ya Murat abi burada bak ben bunu görüyorum.
Biz evin önünde değiliz. Ama Murat abi ben sana sordum, sen de haberim yok.
E ne diyeyim sana? Ayıp şimdi benim arkadaşım benim evime misafirlik geliyor 40 yılda bir kere. Nereden haber aldınız merak ettim.
Onlarca objektif ve kameraların olduğu Bodrum'da bu kez önlem almayı unutan Murat Başoğlu esmer sevgilisiyle fena halde yakalanıyor. İsminin Burcu Başoğlu olduğu söylenen hanımefendi geçtiğimiz günlerde Magazin D Yaz'ın canlı yayınına katılan Murat Başoğlu'nun az ötesinde kameralara spor yaparken pozlar bile vermişti.
Go! 1, 2, 3, 4, 5.
Daha önce de eşine ihanet ettiği yönünde çıkan haberlerle gündemi meşgul eden Başoğlu'nun bu görüntülerin ardından kendisini nasıl savunacağı ve eşi Hande Bermek'in ne yapacağı merak ediliyor. Murat Başoğlu'nun ihanete uğrayan eşi Hande Bermek ise sessizliğini bu sözlerle bozmuştu. Sadece bir insan değil, bir kadın, bir eş ve en önemlisi bir anne olarak yaşanan bu deneyimi sevgiyle kucaklayıp değerlendiriyorum. İzin verirsen eğer ve hala gerekliyse cevap vermem için biraz zamana ihtiyacım var. Ve ihanet iddialarıyla gündemi sarsan Murat Başoğlu ortaya çıktı. Evli ve bir çocuk babası Murat Başoğlu teknede esmer bir güzelle görüntülendiği o günden beri kameralardan kaçmak için elinden geleni yapmıştı. Bodrum'daki evinin bahçesinde görüntülenen Murat Başoğlu'nun yüzünden düşen bin parçaydı. Bu arada üzerinde hala ihanet iddialarının ayyuka çıktığı gün giydiği şortun olması da dikkatlerden kaçmadı. Başoğlu'nun o günden beri kendisini eve kapadığı ve dışarıya adım atmadığı öğrenildi.
Boğazı'na çeviriyoruz. Masmavi İstanbul Boğazı'nda güzeller güzeli şarkıcı Betül Demir'le bir tekne sefasındayız.
Başladı mı acının yan etkisi, bir de soruyor musun aa bitti mi? Hayaller hayatlar tabii.
Rakiplerinizi karşınızda esas duruma geçirecek mi bu albüm?
Ben hiç birisi esas duruşa geçsin diye istemedim. İlk başta ben geçtim çünkü.
Az sonra duyacağınız sözlere dikkat.
Yani bizim müzik dünyamız biliyorsun çok aristokrat. Herkes prenses, herkes kraliçe, herkes bir şey yani. O durumda esas olan müziktir, esas olan duruşumdur diye buradan yola çıkarak albümün adını böyle koymayı tercih ettik.
Ve istihbarat şefimiz Hasan bombayı patlatıyor. Aldığı istihbaratla Betül Hanım'ı fena köşeye sıkıştırıyor.
Kaç yıldır ben sizinle ne zaman röportaj yapsam, aşk hayatınızı sorsam hep yokla karşılaştım ama bu sefer yok diyemeyeceksiniz. Sağlam bir kaynaktan aldım bilgiyi. Hayırlı olsun yeni aşk.
Hadi ya, nereden aldın kaynağı?
Ben alırım.
Oo. Hani evet güzel ama daha çok yeni başında, o yüzden bir şey demek istemiyorum yani.
Damat kimlerden? Ne zaman başladı ilişkiniz? Kendisi ne iş yapar? Evlilik ne zaman? Çocuk düşünüyor musunuz? Evi kendisinin mi kira mı? Nasıl çaldı kalbinizi? Oo, liste uzar gider. Siz en iyisi anlatın.
Çok uğraştı. Yani bayağı uzun zaman uğraştı ama bir sürü artıları olan biri. Yani çok fazla kitap okuyan ve müzeye gitmen. Ben hep öyle derim. Benim erkek arkadaşım kesinlikle kitap okumalı ve müzeye gitmeli falan filan <laughs> diye sürekli evrene böyle bir çağrı yapınca öyle bir dönüşüm oldu diyelim.
Hem aşk hem iş hayatında mutluluğu yakalayan Betül Demir'e veda ediyor ve İstanbul sokaklarındaki turumuza devam ediyoruz. Sarp Levendoğlu'yla ilişkisine noktayı koyan Derya Şensoy'u kardeşi Ferhan ve arkadaşlarıyla görüntülüyoruz. Dedikleri kadar var hani, Derya Hanım'a ayrılık yaramamış. Kendisini abur cubura vermiş olacak ki verdiği kiloları ışık hızıyla geri almış. Bu arada önemli bir telefon görüşmesi de yaptığı belli. Yoksa Sarp Bey'le barış konuşmaları mı bunlar? Derya Hanım'ın telefonu kapatacağı yok. Baksanıza resmen kulağına yapıştı cep telefonu. Bir başka telefonundan vazgeçmeyen isimse ünlü modacı Cemil İpekçi. Dünya yansa umurunda olmaz. O kadar dikkatle bakıyor ekrana.
Telefonun başında çaresiz bekliyor, bekliyorum ama çalmayacak biliyor.
Nihayet telefonsuz birilerini bulduk. İki sevilen oyuncu Fatih Artman ve Rıza Kocaoğlu teknoloji batağına batmamış. Birbirlerine sarılmakla meşguller. Kankigiller pek mutlu.
Yakın arkadaşına bir de elense çekiyor Rıza Bey, tam oluyor. Ve gündeme bomba gibi düşen, manşetlere dev puntolarla yazılan bir aşk skandalıyla devam ediyoruz. Zinet Salih sadece iş arkadaşıyız dediği aranjör Anthony Marshall'la gecelerde sık sık boy göstermiş.
Stüdyodayız, çalışıyoruz. Şimdi ara vermiştik, bir kahve içtik.
Beraber bir proje mi var?
Evet.